müşriklerden yüz çevirme stratejisi. Ee, hatırlarsanız Alak suresinin sonunda o kafire itaat etme buyuruluyordu. İtaat etmeme, o da bir strateji. Yüz çevirme, o da bir strateji. İtaat etmeme, onların dediğini yapmamaktır. Yüz çevirme ise e, onların her lafına cevap vermemek, cevap yetiştirmeye çalışmamak e, ve ortamı daha çok germemek, anlaması mümkün olanların düşünmeleri için fırsat vermek. Eğer gerginlik oluşursa o zaman e, mevcut dine yönelenler çoğalabilir. Düşünmeye fırsatları olmaz. Hemen saf, saflarını diğer taraftan diğer tarafa yapabilirler. Yani orayı tercih edebilirler. Çünkü zaten o dindendirler. Siz yeni ortaya çıkıyorsunuz. Davanız hak olsa da o insanlar iki bin altı yüz yıl Hazreti İbrahim'den sonra putperest olarak bunlar yaşamışlar. O bölgeye iki bin altı yüz sene peygamber gelmemiş. Bunu hesaba katın. Bunlar İslam'ı bilmiyorlar. Bunlar unutmuşlar. Ve eğer hemen e, siz hakkı açıkça ortaya koyduğunuz zaman onlar tepki gösterdiğinde siz de hemen onlara cevap vermeye kalkar ve intikam almaya kalkarsanız o zaman onların halkın e, yani dini e, putperestlik olduğu için herkes bir saf belirlemek zorunda kalır ve o tarafı seç, o tarafı seçme ihtimalleri yüksek olur. O yüzden e, hemen karşı karşıya gelmeme e, ve onlardan yüz çevirme. Şunu görüyoruz, tebliğ, tevhidi tebliğ ile aslında e, kafirleri Allah ile karşı karşıya getirmiş oluyoruz. E, kendimizle değil yani. Tüm peygamberlerin ortak stratejisi budur. Tevhidi anlattığınız zaman onları Allah'la karşı karşıya getiriyorsunuz. Kendinizle değil. Ee, yüz çevirdiğiniz zaman o müşriklerden, o zaman da yine onlarla karşı karşıya gelmekten kurtulmuş oluyorsunuz. Demek ki kafirleri Allah'la karşı karşıya getirmek icap eder. Bu da e, tevhidi anlatmakla olur. Tamam, tevhidi anlattınız, Allah'tan başka ilah yok dediniz. İlahlaşmış olanlar, kendini ilahlaştıranlar, Rableştirenler, bundan dolayısıyla tepki e, gösterdiği zaman aslında Allah'a tepki göstermiş oluyor. Çünkü siz benden başka otorite yok demiyorsunuz. Allah'tan başka otorite yok diyorsunuz. O zaman o Allah'a karşı gelmiş oluyor ve Allah'a karşı geldiklerinden dolayı Allah size yardım ediyor. Ve de insanlar o karşı gelenlerin Allah'a karşı geldiğini görmüş oluyor. Allah'a karşı geldiklerini görmüş oluyorlar. Ee, işte onları Allah ile karşı karşıya getirmek. La ilahe illallah diyerek mümkündür. Kendinizle karşı karşıya getirmiş olmuyorsunuz. Allah ile karşı karşıya getirmeliyiz. O zaman mağlup olurlar. Allah ile karşı karşıya gelenler galip gelemezler. Hem Allah Müslümanlara yardım eder, hem onların belasını verir, hem de e, insanlar daha iyi anlar. Çünkü tevhid akla mantığa uygundur. Allah ile karşı karşıya getiriliyor ve bizimle karşı karşıya gelmesin diye de onlardan yüz çevriliyor. Yani ince bir strateji var. Yani başarı strateji bilmeden mümkün değildir. Başarı kolay değildir. Ana stratejiler belki kolaydır ama detayları vardır. Tafsilat vardır, incelikli olan meseleler vardır. Çok ince detaylar vardır. Buralarda da hata yapma hakkınız yoktur. Bakın, tebliğ yapılıyor. Ama tebliğ yapılırken, tevhid anlatılırken gereksiz düşman, e, yani gereksiz yere düşman çoğaltmamak için de müşriklerden yüz çevriliyor. Yani hareketi korumaya alıyor. Allah Azze ve Celle her varlığa bir silah vermiş. Bir sineğin bile bir silahı var. Hızlı hareket eder, yakalayamazsınız. Bir tavşanın bile silahı vardır. Hızlı koşar. Bir arının silahı vardır.
Sokar. Velhasıl silahsız bir şey yok yani. Bir geyiğin silahı vardır, hızı. Aslanın, kaplanın e, silahı vardır, pençeleri, dişleri. Timsahın silahı vardır. Silahsız bir şey yaratmamış. Hep, hepsinin kendince bir silahı var. Bir tedbiri var. Allah Azze ve Celle'nin İslami harekete böyle bir silah vermemesi, onun kendini korumasını sağlamaması düşünülebilir mi? Hareket onun hareketidir. Onun namına ortaya çıkmıştır. Ve böyle bir harekete silah vermemesi, yani kendini korumasını sağlamaması, bunu düşünmemesi, hesaba katmaması düşünülemez. İşte e, tedbir de bir silahtır ve Allah-u Teala hem hareketi büyütecek bir şey söylüyor, açık davet. Açık davetle hareket büyür. Hareketi büyütecek bir şey söylüyor. Ee, diğer taraftan da hemen devamında da buyuruyor ki müşriklerden yüz çevir, yüz çevirmezsen, her gün laf dalaşına girersen ya da onların her yaptığı zulme hemen misilleme ile karşılık verirsen, e, o zaman tam tersi e, küçülebilirsin. Bakın, hatta yok olabilirsin. Yani bir taraftan büyütecek bir strateji gösteriyor, açık davet. Bir taraftan da küçültecek, hatta yok edecek olan hataları da önlüyor. Onlardan yüz çevir diyerek. Yani bir insanın sağlıklı olması için mesela ne yapması gerek? Alması gereken vitaminleri almalı ve vücuda zararlı olan şeylerden de uzak durmalı. Bu ikisiyle sağlık gerçekleşir. Alması gerekeni alacak, uzak durması gerekenden uzak duracak. Burada bunu görüyoruz yani. Açık davet yap, bu seni büyütecek. Ama müşriklerle laf dalaşına girme ya da intikam almaya kalkışma, kavga etmeye kalkışma. Bu da seni küçültür. Yani büyümeyi gerçekleştirecek olanları yap, küçülmene sebep olacak olan şeylerden de uzak dur.
Bu bir e, denge. Mesela Alak suresinde kafire itaat etme buyurulurken itaat etme buyuruyor ama hücum et demiyor. O da bir denge. İtaat etme ama hücum da etme. İtaat etme. İşte bu ayetleri okurken oralardaki stratejileri görme maksadıyla okumazsak anlayamayız.